Karı var mı karı?
O yok.
Aa.
Var mı bir şey elinde?
Nasıl bir şey istiyorum bilmiyorum ki şimdi. Nereden bileyim yani.
Kazaya karışmamış. Hasar kaydı düşük. Tampon, şase düzgün olsun. Ampuller düzgün olsun. Böyle sarkıp o yanına bu yanına yapma. Bu yaştan sonra ben hurdacı değilim.
İnsan bu yaştan sonra nefes alsın yeter dersen aranıyorsun da aranıyorsun. Yani ben anlamadım <laughs> bu işten bir şey. Tam tersi olmuş bunda.
Allah Allah, niye, ne arayalım bu saatten sonra? Yine hurdasını mı tamir ettireceğim? İyi bir şey olsun dedik şöyle ya işte.
Ama işte senin dediğin şeylerde o senin yaşlarında kalmadı ki, onlar gençlerdi.
Şöyle 40-45-50 yaşlarında düzgün şöyle tezgahlı bir şey.
40-45. Tabii.
50. 50'nin altı olsun şöyle tezgah, ampullerin hem düzgün olsun.